Bu benim denizi ilk görüşüm. Saçımda anamın yaktığı kına, cebimde firak yardan. Ben bilmem anlatmasını. Cehennemin ortasında Mart'ın sabah ayazı. Üsküp'ten Naim, Mardin'den Ziya, bir de ben Karaman'ın Memik oğlanı. Yan yanayız siperde, ağzımızda dut kurusu, mataramızda az biraz su. Hep aynıyız, vatan çağırmış gelmişiz. Naim Üsküp'te türküsünü, Ziya Mardin'de güvercinlerini, ben Karaman'da bir gece düşümü yarım koyup. Bu benim denizi ilk görüşüm. Saçımda anamın yaktığı kına, cebimde firak yardan. Ben bilmem anlatmasını, cehennemin ortasında Mart'ın sabah ayazı. Üşüyünce geceyi örtüyoruz üstümüze. Vurulunca vatanın dağlarını sarıyoruz yaralarımıza. Tuz basıyoruz hasrete. Düğün yeri gibi siperler, Conk bayırından anafartalara. Köylük yerinde terleyince kana kana su içmek gibi bir şey pınardan, kurşun yemek dediğin. En çok üşüyünce özlüyoruz vuruşmasını. Nasıl desem işte, ben bilmem anlatmasını. Şarapnel, mitralyöz ve top gülleleri arasında adlarımızın başına bir Mehmet ekliyor Ali Çavuş'um. Mehmet Naim, Mehmet Ziya, Mehmet Memik. Yani biz üç Mehmetçik, kuş gibi sesimizle Allah deyince vatan dediğin kolumuza girip yeşil çayırlara götürüyor bizi. Menekşeler, güller ve çimenlerin arasında yağmur gibi, yağmur gibi yağmur yağıyor üstümüze. Vatan dediğin yar gibi, ana gibi, sıcak çay gibi. Gökyüzünün bütün renkleri siyah duman. Çanakkale'nin tepeleri silme kan. Vatan dediğin bir türkü tutturmak gibi aynalı çarşılarda. Vatan dediğin cennette olmak gibi üşürken yağan kurşunların arasında. Hiç sabah olmadan gece koynumuzda yaşıyoruz siperde. Ay cebimizde. Hava soğuk, yer sıcak. Birazdan bu kan da kuruyacak. Barut sinmiş tepelerin ardından şu denize bir daha bakmalı Leylim. Şu dalgaları dinlemeli. Bir de anama selam göndermeliyim. Kuşun kanadına bağlayıp yüreğimi uzak yolların menevişlerinden.
Ağzımda dut kurusu, halim iyi, canım sıcak. Oldu olacak ellerinden öpmeliyim. Nasılsa bu memik bu kafesten uçacak. Bu benim denizi ilk görüşüm. Saçımda anamın yaktığı kına, cebimde firak yardan. Ben bilmem anlatmasını. Cehennemin ortasında, Anafartalar tabyasında Mart'ın sabah ayazı. Üsküp'ten Naim, Mardin'den Ziya, bir de ben Karaman'ın Memik oğlanı. Kol kola girmişiz neferleriyle geçmişin ve geleceğin. Yıldızlar bulutların üstünde bizim yanımızda. Çanakkale, gökyüzü kızıl, 250 bin nefer, ne gam ölmek dediğin, bu aşk herkese yeter. Üşüyorum, tut ellerimi. Karaman'dan Mehmet Memik, vatanın cümlesine cennetten selam eder.